Daha fazla.
Bence mi?
Bas.
Kanka nasıl ölmüyor bu? Nasıl ölmedi?
Arındı arındı bas, arındı bas.
Arınmış.
Öldü. Gel iki ve iki.
Hoppa.
Lan Berat.
Oğlum beni niye kestin amına? Oğlum sikeyim. Ben size şimdi çevre kontrol yapıyorum hemen. Ver anında sarı, ver anında. Ah, lavuk attı.
Arındı, arındı
Ka kaçış yok mu?
Al Berat, kemer al çabuk.
Bizden mi? Murat bizden mi?
Kaskı bizden değil, Murat bizden, Murat bizden.
Tut tut tut.
Basma anda, basma anda, basma anda.
Kanka
Arındı
Kapa etrafını kapa. Tamam
Bizi kesiyorsunuz.
Prof benim şey bu iyi çocuk ama neyse kes. Ben bunu yardımcı oluyorum. Nice. Vur.
Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen bana.
Yüz kere öldüm ya. Gücümü içtim.
Bir tane potum kaldı, bir tane ya. Geldim.
Kanka örümcekler tuttu beni de ya.
Beyler ben Discord'a Google'dan geleceğim.
Aa C P gitti. Bayıldı. Gene bir şey.
Arıç, Arıç.
Ay
Arıç artı bir enç.
Bilo atla atla.
Teki mi çık? Teki mi teki mi Tor teki mi kır?
Adamı kapa, Tor adamı kapa, Tor adamı kapa. Patlat anında öldü bir. Çok iyi, onu da kesin şimdi.
Oğlum enişte ya bu. Bilo bana Eyvallah kurtardım.
Hız gücüm bitti. Hız gücüm bitti.
Çıkartmayın çıkartmayın.
Güç, güç, güç.
At.
Yusuf
Adam
Pandora güç alsana Pandora bir tane.
Bilo sen Bilo sen
Hız güç yok, bir tane gücüm kaldı.
Bir tane güç, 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 güç lazım.
Bilo ne durumdasın?
Yok ki amına.
Ya Yusuf gel Bilal'i bulak.
Neredesin kanka? Neredesin? Burada burada.
Ha buldum Bilal'i buldum.
üç üç Pandora. Eyvallah.
Çıkacağız mı? üç.
Çıktım.
Bekle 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 içeyim. Neredesiniz?
kırk üç seksen tekli. kırk üç seksen tekli.
Enç yedirdim Iceman'e içeri girdim bir daha çıkıyorum.
Bilo dikkat. R bir Mart bir ne?
Bilal Bilal tuttum Bilal tuttum.
Bilo nice. Nice Arda.
Ay, Yusuf Arkan Yusuf.
Öldü
öldü öldü. öldü. Setsiz bir aldı setsiz aldı.
Ya kanka ben o adamı niye kestim? Allah benim neyse. Oğlum ama adam Al
Ay, felaket fight.
Bilal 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 patlat patlat.
Nice.
Lan setsizler
Adam.
Lan adam oğlum. Şu adama bir A koyun lan.
Arda. Ya kanka setsiz atladı aldı her şeyi yine ya. Ya ben ağlayacağım ya.
Anasını siktimin Ender Pearl'ü.
Bende var, bende var.
Bilo ne yapıyorsun eşek? Nice.
Hayır.
Bilo kaçıyorum. Bilo kaç. Bilo kılıcı da bende Bilo. Kaç, kaç,
Bilo kaç, ben tutacağım. Kaç ben tutuyorum. Tuttum Bilo ilentiyi. Kaç.
Bilo kılıcı da bende. Kafayı yerim ya.
Ha adam tekle gel gel gel. Tekle onu.
Vur vur. Vur vur öldü.
Öldü.
Arda bütün itemler sende. Bilo'yu kurtar.
Yarrak bende bir tane item var senin abi.
Bilo kurtaracağım. Bilo kaç, Bilo kaç, Bilo kaç. Bilo kaç. Bilo kaç tuttum.
Ya bütün itemler Bilal'de. Biliyorum kanka.
Adamsın lan. Elektron sandırı kes.
Elektron sandır.
The Witcher attım ben de.
Lan içindeyim içindeyim.
The Witcher vur, The Witcher vur.
İçindeyim. Bi- Bilo arkandaki adamı tut. Her yerdesin tut.
Kanka The Witcher'a bak. Vursanız ölecek kanka. Ben vuruyorum bir tek.
Neredesiniz?
The Witcher hala tek.
Sağında geliyor.
Arkadaşlara Batı'ya girecek. Vur arkadan.
Aa koyum o. Vur, vur. Tekle yine vur. Az önce de tek. Nice, bu nasıl?
Ya Allah'ım ya Rabbim Yusuf sömürdü gene.
Oğlum arkadan on kişi geldi arkadan on.
Gel gir şuna gir. Gir. Gir Mersin'e gir.
Kanka iki parti geldi ama.
Lan A mı A koyun ya, hep ben koyuyorum. A bitti la, otuz tane A koydum lan orada. Allah çarpsın A'm kalmadı.
Hadi vur onu. Ya hayır ya, hayır kafayı yiyeceğim.
Arda birini atak artık şuna.
Umut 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 şunu tekle.
Kanka üç bir Allah'ım sizi delirteceğim bak, delirteceğiniz beni ya.
Pot pot benim içindeki benim. Ya Bilal kanka sen envanterin boş geliyorsun ya. Ben gelmiyorum amına koyayım. Adamın ben içindeyim hepsi Bilal'e gidiyor.
Tamam gel.
Ben vallahi.
üç bir yiyorum ben kaçıyorum. Ölün.
Potlaman lazım Enter. Tamam.
Size geliyor iki kişi. Aa, V S atıyorlar şu anda.
Öldü. Aldım çoğu şeyi. Tamam bende. Öldü gerizekalı. Kılıcı bende hariç. Ananı sikim geldi geldi arkadaş geldi. Gel gel gel. Bilmiyorum. Siklet dalmıyorsa siklet gel gel gidelim üstümüzdeki loot'u bırakın.
Noahlar V S atıyor. Noahlar V S atıyor.
Tüfekle aç. Vur arındı vur.
Yedirtme yedirtme.
Arındı. Setsi.
Sessizleri kes, sessizleri kes.
Setsi herkes. Bilo. Kes şunu.
Bilo yanındakine vurmuşsundur kanka umarım.
Nice.
Oh. Bilo'nun çünkü olay başka.
Ne oldu? Emin ne oldu? Ya kanka delireceğim ya.
Hayır Yusuf Bilo. Attım pot, attım pot ye oyuncu.
Bilo.
Helal. Tamam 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 tamam. Ya Berkay'la
Arındı Dvenz arındı. İçindekine vur. Arındı Dvenz kestim. Dvenz öldü.
çüf çüf Nevşehir.
Cüf cüf de arındı. Cüf cüf de arındı.
Yok bir daha yedi. Çüfçü bench yedi. Çüfçü benchli.
Kodum iti. Nasıl kestim ama?
Bilo çıkalım mı? Çok kişi oldular. Yemin et. Bir daha yiyor ki.
Geldim. A koy. Bilo A koy.
Yedi bir daha yedi kanka, bir daha yedi.
A koy.
Attım attım pot, attım pot.
Bilo pot attım.
Bir daha attım, bir daha attım.
Pot attım. Bir daha attım.
Bir daha attım, bir daha attım.
Attım. Bu attım. Bu attım.
Bir daha attım. Bir daha attım.
Cüf cüf tekti. Cüf cüf tekti.
Okluyorum full. Çok iyisin be. Oğlum ne yaptık? Bilal'i yeniden baştan canlandırdık amına koyayım.
Vallahi kaç. Kaçın kanka şu an.
Berkay geldi Berkay. Oo kaç kişi geldiler. Aklınız varsa kaçmaya çalışın.
On yedim.
Aklınız varsa kaçmaya çalışın.
Çüf çüfte de tek yemedi.
Nice nice adamsın.
Çüf çüfte de tek yemedi. Hız güç içiyorum, hız güç içiyorum.
Arkadaşlarını tem... Wells gene arını Wells.
Aa, Emin Bey boss da oraya geliyor batıya doğru. Üç kişi şu an dışarıdalar. O batı dağındalar.
Bilo lütfen çekin kanka. Sem sana indir.
Dağdalar adamlar. O dört kişiler. Beş oldular. Tam beş kişiler kanka. Beş tit dışarıdalar takımlar. Ama bunlar Tvezlerle, ama şu anki şeyimiz ne?
Bilo.
Lak lak lak. Ha, bu çocuğun kaskı gidecek. Ben de Bilal.